Kim o?
Benim.
Senaryoyu mu getirdin? Ben gelir alırdım.
Bu sefer senaryoyu biz yazacağız hanımefendi. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun?
Ne oluyor ya? Benim hiçbir suçum yok. Her şeyi o yaptırdı.
Biliyoruz. Ama bu olayı malikanedeki insanlara da anlatmanız gerekiyor. Anladın mı beni?
Ben hiçbir yere gelmiyorum.
Nasıl gelmiyorsun ablacığım ya? Gel diyorsak geleceksin, kurcalama.
Bakın, ya gelip her şeyi itiraf edersiniz ya da gideriz bir karakola, veririz bir ifade. Bundan sonraki ömrünüzü artık hapishanede mi geçirirsiniz, karakolda mı yatarsınız ben bilemem.
Ne hapishanesi, ne karakolu. Benim hiçbir suçum yok. Ben bir şey yapmadım diyorum.
İşte ben de onu diyorum. Bizimle gelirseniz bir problem kalmaz. Hadi. Korkma. Hadi.
Tamam, tamam. Ulan Çağatay, bir film uğruna yaktın hayatımı be.
Hadi, hadi, hadi oyalanma ablacığım, hadi.
Şevket, geç bu Çağatay'ı içeride bir yere bağla. Benden telefon bekle, tamam mı?
Tamam kardeşim. Kardeşim, suratına bir tane kafa atabilir miyim şimdi?
Ya yapma birader, yapma. Hadi devam et.
Geç.
Ben de bir üstümü değiştirip geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Çok teşekkür ederim Şehnaz'cığım. İstemiyorum.
Hoca efendi sözde masum olduğunu kanıtlayacaktı. Ama doğruya doğru. Adam karısına aşkını kanıtladı.
Bence de öyle. Yani bir Ziya Hoca hepimizi parmağında oynattı.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Dedeciğim, niye ayaklandınız? İyi misiniz?
Canım.
Canım, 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 canım.
İyi misin?
Çok.
Buyurun. Aa!
Neyin var Tülin'ciğim? Bir şey mi oldu?
İyiyim canım, bir şey yok.
Siz Küçük Ev dizisindeki Elif Hanım değil misiniz?
Evet, oynadığım karakterlerden biri de oydu. Bayağı severek oynamıştım.
Buyurun.
Sağ olun.
Aa. Ziya Hoca'nın karısı bu.
Lütfen affedin beni, size yalvarırım. Çok paraya ihtiyacım vardı, çok zor durumdaydım. Lütfen beni polise vermeyin.
Masum bir insana iftira attım. Para için böyle bir yalanın içine girdim. Ziya Hoca'nın karısı değilim ben. Ne olur affedin beni.
Kimin karısısın peki? Yoksa Ziya Hoca şiddet uygulayarak mı yaptırttı bunları size?
Yo, para için yaptım dedim ya. Ama vicdanım el vermedi. Bir din adamına iftira attığım için her gece kabuslarla uyanıyorum. Daha fazla dayanamam artık.
Sana bunu kim yaptırdı?
İnşallah Çağatay'dan bahsetmez.
Çağatay Bey. Her şeyi o düzenledi. Ziya Hoca masum.
Zehra, o Çağatay denen artist herifle ortaklığını hemen feshedeceksin, tamam mı?
Hemen dedeciğim. Zaten bundan sonra asla onu görmeye katlanamam.
Güzel. O Çağatay denen adam bir daha bu eve adımını atmayacak. Duydunuz mu beni? Bir daha bu eve adımını atmayacak.
Çok, çok özür dilerim gerçekten. Lütfen affedin beni.
Hadi hanım, hadi güle güle. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Bir daha buralara uğrama, hadi. Zavallı Ziya Hoca. Yalan yalan deyip durdu. Hiçbirimiz inanmadık. Adamın günahına girdik. Ne olacak şimdi?
Ben hemen şimdi gidip özür dileyeceğim dedeciğim.
Hayır. Hepimiz adına özür dile kızım. Hepimiz adına özür dile.
Tamam dedeciğim.
Oyunun fena bozuldu anne.
Of. Nerede kaldı Müberra abla ya?
Gelir tatlım, merak etme. Bir hayır işi görmeye falan gitmiştir.
Gelse ne olacak? Affedecek mi zannediyorsun hocanın seni?
Geldi. Geldi. Hocam. Hocam. Hocam konuşmamız lazım ne olur.
Hangi konuda?
Yapmayın lütfen biliyorsunuz.
Şimdi yapmam gereken işler var. Belki başka zaman.
Hocam.
Bakın böyle peşimden gelmeyin. Uygun olmuyor yani.
İçim soğudu vallahi. Nasıl koydu hoca postayı?
Dinleyin o zaman beni.
Bakın ayıp oluyor mahallenin önünde.
Ayıp ha? Utanmıyorum ki. Ben peşinizden gelmekten utanmıyorum. Size inanmamış olmaktan utanıyorum.
Şu saatten sonra var ya, inanın hiçbir şeyin önemi yok. Yani bana kim inanmış, inanmamış umurumda bile değil. Beni üzen tek şey ne biliyor musunuz? Sadece sizin bana inanmamış olmanız. Başka da hiçbir şey değil.
Hocam ben size inanmıştım, inandım. Ama o fotoğraflar... Sizi çok kırdım biliyorum. Ama beni affedin ne olur.
Artık çok geç.
Hocam yarı yolda bırakmayın beni ne olur. Lütfen.
Ya kardeşim, kız üzülmüş, üşümüş, ağlıyor. Bu saatte buraya gelmiş. Nazlanma ya. Hadi ya.
Şevket, kes sesini.
Ha, hayırlı işler.
Ne işi var abi bu herifin burada?
Ulan ibreti alem olsun diye herkesin içinde geberteceğim ulan seni.